Herkese merhabalar. YouTube kanalım Gülümseten Marifetlere hoş geldiniz. Bugünkü örgü anlatımında sizlere çok güzel, yapımı da bir o kadar kolay bir lif modeli yapımını anlatmak istiyorum. Şimdi hep birlikte yapımına başlayalım. Gerekli malzemelerim iki numara bir nokta yetmiş beş milimetre tığ kullanıyorum. Elinize yatkın herhangi bir tığ kullanabilirsiniz. İki renk lif ipi kullanacağım. Bu lif ipi, bu lifimizi tek renkle de yapabilirsiniz. Ayrıca pek çok renkle de yapabilirsiniz. Öncelikle beyaz rengimle başlayacağım ben. Lifimize zincir çekerek başlıyoruz. Böyle zincirlerimizi biraz gevşek çekelim. İlk sıra olduğu için lifimizi gerdirmesin, gergin durmasın. Böyle gevşek bir şekilde zincirlerimizi çekmeye devam edelim. Lifimizi ne kadar uzun istiyorsak o kadar zincir çekebiliriz. Belli bir miktarda ben zincirimi çektim. Bunu hiç saymadım. Şimdi tığıma ipimi doluyorum. Sonrasında bir, iki, üç, dört, beş. beşinci zincirime batarak ikili trabzan yaptım. Bu benim ilk yuvam olacak. Bir zincir çekiyorum. Sonrasında bakın bir zincir atlayıp bir sonraki zincirime ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Tığıma ipimi bir kez doluyorum. Bir zincir atlayıp bir sonrakini batarak ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir, tığıma ipimi bir kez doladım. Bir zincir atlayıp bir sonraki zincirime ikili trabzan batıyorum. Bir zincir, bir zincir atlayıp bir sonrakine ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir, tığıma ipimi bir kez doluyorum. Bir zincir atlayıp ikinciye ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bu şekilde ilk sıramızda kutucuklar oluşturarak ilerleyelim. Evet, bakın bu şekilde modelimi yerleştirdim. Böyle sıranın sonuna kadar gitmedim. Burada biraz fazla zincir bıraktım. Sizin de böyle kaldığında nasıl yok edebilirsiniz onu göstermek istedim. Şöyle bakın zincirimizi kesiyoruz. Kestikten sonra bakın şöyle şurada bir uç kısmı var. Onu şöyle çekelim. Bakın sonuna kadar çektim ve fazla zincirimi yok etmiş oldum. Sizler de fazladan zincir çektiğinizde bu şekilde yapabilirsiniz. Bu yüzden ilk başlarken biraz fazla zincir çekin ki modeliniz tam olsun.
Evet, şimdi üç zincirle bir üst sıraya çıktım. Örgümü çevirdim ve şu aradaki bir zinciri de çekiyorum. dört. dört adet zincirim oldu. Sonrasında tığıma ipimi doladım. Sıradaki trabzan tepesine batarak ikili trabzan yaptım. Bir zincir. Sıradaki ikili trabzan tepesine batalım. İkili trabzan. Bir zincir. Bir sonraki trabzan tepesine batalım. İkili trabzan. Böyle sıra sonuna kadar gidelim. Bakın sıra sonuna kadar geldim. Bir zincirimi çektim. Bu baştaki dört tane zincirim vardı. Şurada bir zincir bırakarak üçüncüden batalım. İkili trabzan yapalım. bir, iki, üç zincirle üçüncü sıraya geçelim. Şöyle göstereyim sizlere. Buradan sonra artık fıstıklarımızı yerleştireceğiz. Tığıma ipimi bir kez doluyorum. Bakın ilk boşluğa batıyorum. bir, doladım, battım, iki, doladım, battım, üç, doladım, battım, dört. dört defa da dolayıp battım, fıstığımı kapattım. Bir zincirimi çektim. Bir sonraki boşluğa geçiyorum. Tığıma ipimi bir kez doladım, battım, bir, doladım, battım, iki, doladım, battım, üç, doladım, battım, dört. dört defa da dolayıp battım, fıstığımı kapattım, bir zincirimi çektim. Bir sonraki boşluğa geçiyorum. Her bir boşluğa aralarda bir zincir bulunan fıstıkla dolduracağız. Dörtlü fıstık yapıyoruz. bir, iki, üç, dört. Fıstığımı kapattım, bir zincirimi çektim. Bakın bu şekilde fıstıklarımızı sıra sonuna kadar dolduralım. Evet, bakın böyle son boşluğa da fıstığımı yaptıktan sonra tığıma ipimi bir kez dolayarak buradaki zincirime batıyorum. İkili trabzanla bitiriyorum bakın bu şekilde. Sonrasında farklı bir renge geçiş yapacağım. Şöyle sizlere göstereyim. Gerçekten çok güzel bir görüntüsü var. Şimdi bir farklı renge geçeceğim. Yeşil renge geçeceğim. İplerimi koparmadan ilerleyeceğim.
üç zincirimi çekiyorum. Örgümü çevirdim. Bir zincir daha çekiyorum. Aradaki zincirimi yapıyorum. İki fıstık arasına batarak ikili trabzan yapıyorum. Bakın ilk kutucuğumu yaptım. Bir zincir. Tığıma ipimi doladım. Bir sonraki iki fıstık arasına batıyorum. Tekrardan bir zincir. Bir sonraki iki fıstık arasına şu bir zincirlik araya batalım. İkili trabzan, bir zincir, iki fıstık arasına batalım. İkili trabzan, bir zincir, bir sonraki iki fıstık arasına batarak ikili trabzan. Bakın yine böyle ilk sıranın tekrarını yapmaya başladık. Böyle sıra sonuna kadar gidelim. Yine sıramın sonuna geldim. Bir zincirimi çektim. Burada bir trabzanım vardı. En kenarda kenar trabzanı. Onun tepesine batarak ikili trabzanımı yaptım. Böyle bakın yine aynı şekilde modelimin yuvalarını oluşturmuş oldum. Burada iki sıra yapmıştık. İlk başlangıçta bu şekilde iki sıra yaptım ben. Sonrasında tek sıra yapacağım bakın. Bu sıra bittikten sonra üç zincir çekiyorum ve ön yüze geçiyorum lifimin. Burada fıstıklarımı yapmaya başlayacağım. Bu kısımda da yine sizler böyle iki sıra kutucuk oluşturmadan tek sıradan sonra fıstığa da geçebilirsiniz. Ben fıstıklarım lifimin ön yüzünde daha düzgün göründüğü için bu şekilde yaptım. İki sıra kutucuk yaptım. Sonra fıstıklarımı yerleştirdim. Bundan sonraki sıralarımızda bir sıra böyle bu kısmı oluşturacağız. Sonrasında fıstık yapımına geçeceğiz. Tığıma ipimi doladım. Hemen ilk boşluğa fıstığımı oluşturuyorum. Bu şekilde fıstığımı yaptım bakın. Sonrasında bir zincir çekerek bir sonraki boşluğa fıstığımı yapıyorum. Böyle her bir boşluğa aralarda bir zincir olan fıstıklarımızı yerleştirelim. Evet bakın bu şekilde tamamlamış oldum. Yeşil renkli sıramı da. Şimdi en son kenar trabzanımı da yaptım. Yeşil rengimi bırakıp beyaz rengime geçiyorum burada. Şöyle ipimizi biraz gevşek bırakalım. Sonrasında bu iplerimizi kenar oyası yaparak gizleyebiliriz. Örgümü çeviriyorum.
üç zincirimi çektim. Bir de aradaki zincirimi çekiyorum. Tığıma ipimi dolayarak iki fıstık arasına batarak ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir, iki fıstık arasına batarak ikili trabzan, bir zincir, iki fıstık arasındaki şu bir zincirli boşluğa batarak ikili trabzan, bir zincir. Bakın modelimizin yine ilk sırasını oluşturmaya başladık. Bu şekilde kutucuklarımızı yerleştirelim. Sonra bu şekilde yine fıstıklarımızı yap- yapacağız. Böyle iki sırayı tekrar ederek ilerleyeceğiz. Bir, kutucuklarımızı oluşturacağız. İki, fıstıklı kısmı yapacağız. Böyle ilerleyecek modelimiz. Şimdi ben böyle birkaç sıra daha öreyim. Bir de öyle bakalım. Evet, bakın bu şekilde biraz daha ilerledim. Gerçekten ilerledikçe çok güzel bir model ortaya çıkıyor. Görüntüsü de çok güzel, yapımı da bir o kadar kolay. Mutlaka sizlere de denemenizi tavsiye ediyorum. Böyle uzun lif, kare lif, dikdörtgen lif ya da kese lif şeklinde de yapabilirsiniz. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. İnşallah sizler de beğenirsiniz ve birlikte deneriz. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.